İslam ve Modernite İslamofobi, nedenleri, küresel etkileri ve mücadele yöntemleri. Giriş, İslamofobi kavramının doğuşu ve anlamı. İslamofobi terimi, ilk kez bin dokuz yüz doksanlı yıllarda İngiltere'de kullanılmaya başlanmış, iki bin bir sonrası özellikle on bir Eylül saldırılarıyla birlikte küresel düzeyde yaygın bir kavram haline gelmiştir. Kelime anlamı itibarıyla, İslam'a karşı irrasyonel korku, nefret ya da önyargıyı ifade eder. Ancak bu terim yalnızca bireysel düzeydeki düşmanlığı değil, aynı zamanda kurumsallaşmış ayrımcılığı, medya manipülasyonunu ve politik araçsallaştırmayı da kapsamaktadır. İslamofobi bugün, Batı'da göçmen karşıtlığı, ırkçılık, siyasi popülizm ve jeopolitik çıkarlar üzerinden şekillenen çok boyutlu bir soruna dönüşmüştür. Bu durum hem Müslüman bireylerin yaşam haklarını tehdit etmekte hem de demokratik, çok kültürlü toplumların yapısını zayıflatmaktadır. birinci. İslamofobinin tarihsel kökleri. A. Haçlı seferlerinden oryantalizme. İslam'a yönelik önyargı, Batı dünyasında yeni değildir. Haçlı seferleri, on bir ila on üç yüzyıl, Müslümanlara karşı savaş, dini bir yükümlülük olarak görüldü. Oryantalizm, on sekiz ila on dokuz yüzyıl, Edward Said'in analiz ettiği gibi, Batı'da İslam, doğulu barbarlık, irrasyonellik, şehvet ve şiddet ile özdeşleştirildi. Bu süreçte, İslam sistematik olarak medeniyet dışı olarak tanımlandı. Said, Orientalizm, bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Sömürgecilik dönemi, Müslüman halklar Batılılarca aşağılanarak yönetildi, kültürleri ilkel ve geri kalmış olarak damgalandı. B. Modern dönemde katalizör olaylar. bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran devrimi, İslam, Batı'da radikalizmle ilişkilendirilmeye başlandı. on bir Eylül iki bin bir, terörün İslam ile özdeşleştirilmesi süreci hızlandı. IŞİD ve El-Kaide, aşırılıkçı örgütlerin eylemleri, tüm Müslümanlara mal edildi. İkinci. İslamofobinin nedenleri. A. Medyada temsillerin tek taraflılığı. Batı medyasında İslam genellikle şu imgelerle temsil edilir. Şiddet, intihar bombacıları, savaşlar. Kadın düşmanlığı, başörtüsü, çok eşlilik. Modernlik karşıtlığı, bilime, sanata düşmanlık. Bu temsiller stereotipik ve indirgemeci olup, geniş bir topluluğun tamamını suçlayıcıdır. Örneğin Jack Shain'in yaptığı içerik analizine göre, Hollywood filmlerinde Müslüman karakterlerin yüzde doksanı ya kötü ya da aptal olarak gösterilmiştir. Real Bad Arabs, iki bin bir. B. Göç ve demografik korkular. Avrupa'da Müslüman nüfusunun artışı, Avrupa İslamlaşıyor, paranoyasını doğurdu, bakınız. Batlle, Or'un Eurabia teorisi. Mülteci krizleri, ekonomik kaygılarla birleşince göçmen Müslümanlar, tehdit unsuru olarak gösterilmeye başlandı.
Yüzüncü. Siyasi popülizm ve aşırı sağ. Aşırı sağ partiler, İslamofobiyi seçim kampanyalarında kullandı, Ö R N. Marine Le Pen Fransa, Geert Wilders Hollanda. Donald Trump'ın Müslüman yasağı, devlet düzeyinde İslamofobik politikaların örneğidir. beş yüzüncü. Cehalet ve eğitim eksikliği. Birçok batılı vatandaş, İslam hakkında yalnızca medyadan bilgi alır. Müslümanlar tek bir grup gibi algılanır, mezhep, etnik, kültürel farklılıklar göz ardı edilir. Üçüncü. Küresel etkileri. A. Bireysel düzeyde. Ayrımcılık, iş yerinde, okulda, kamusal alanda Müslümanların dışlanması. Fiziksel saldırılar, camilerin kundaklanması, başörtülü kadınlara saldırılar, nefret suçlarında artış, özellikle A B D, Almanya, Fransa'da. Psikolojik etkiler, kimlik krizleri, yabancılaşma, korku, sosyal izolasyon. B. Toplumsal düzeyde. Toplumda kutuplaşma, Müslüman olmayanlarla Müslümanlar arasında güven kaybı. Sosyal uyumun zedelenmesi, gettolaşma, eğitimde başarısızlık, yoksulluk döngüsü. Yüzüncü. Siyasi ve hukuki etkiler. Güvenlikçi politikalar, tüm Müslümanların potansiyel tehdit olarak görülmesi, profiling, toplu gözetim. İfade özgürlüğü kısıtlamaları, İslam'ın sembolleri ve değerleri aşağılanırken, Müslümanların tepkileri, fanatiklik olarak sunulmakta. Uluslararası ilişkilerde gerilim, batılı ülkelerle Müslüman ülkeler arasında diplomatik gerginlikler. Dördüncü. İslamofobi ile mücadele yöntemleri. A. Eğitim ve kültürel diyalog. İslam hakkında doğru bilgi veren eğitim materyalleri geliştirilmelidir. Okullarda çok kültürlülük eğitimi ve dinler arası diyalog desteklenmelidir. Medyada Müslümanların kendi seslerinin duyurulacağı platformlar artırılmalıdır. B. Siyasi ve hukuki önlemler. Nefret suçları yasaları genişletilmeli, İslamofobik eylemler özel olarak tanımlanmalıdır. Sivil toplum kuruluşları bu konuda baskı ve izleme görevini aktif biçimde üstlenmelidir. Örneğin, C A I R Council on American Islamic Relations, Avrupa'daki Telmama ve E N A R. Yüzüncü. Müslüman toplumların stratejileri. Medyatik görünürlük, başörtülü sunucular, Müslüman akademisyenler ve sanatçılar daha fazla temsil edilmelidir. Siyasi katılım, Müslümanlar siyasal arenada aktifleşmeli, yerel ve ulusal düzeyde söz sahibi olmalıdır. İç reform, Müslüman toplumlar kendi içlerinde aşırılıkçılıkla mücadele ederek İslam'ın barışçıl yönünü öne çıkarmalıdır. Beşinci. Kritik tartışmalar, ifade özgürlüğü vesaire. Nefret söylemi. Karikatür krizi, Charlie Hebdo ve benzeri olaylar, Batı'da ifade özgürlüğüyle, İslam dünyasında kutsala saygı arasında derin bir ayrım olduğunu göstermektedir.
Bu noktada, kültürel empati ve karşılıklı sınırların tanınması, karşılıklı saygının inşasında esastır. Sonuç, İslamofobiye karşı dayanışmacı bir küresel tavır. İslamofobi, salt bir Müslüman sorunu değil, insan hakları, ifade özgürlüğü ve toplumsal barış meselesidir. Bu nedenle çözüm, sadece Müslümanlardan değil, tüm vicdan sahibi bireylerden ve kurumlar arası küresel işbirliğinden geçmektedir. Kapsayıcı bir toplum, önyargıları değil bilgiyi, korkuyu değil anlayışı, nefret söylemini değil eleştirel düşünceyi temel almalıdır.